Merhabalar, Sosyal Akademi YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü dersimizin konusu siyasi alanda yapılan inkılaplar olacak. Kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Evet, saltanatın kaldırılması siyasi alanda yapılan ilk inkılap hareketidir ve 1. Meclis tarafından yapılan tek inkılap hareketidir. Yine inkılap hareketlerine baktığımız zaman siyasi alanda yapılan inkılap hareketleri diğer sosyal ve kültürel alanda yapılan inkılap hareketlerini de desteklemiştir. Şimdi Büyük Taarruz Zaferi ile birlikte Anadolu'daki tüm yurtta Yunan işgali sona ermiş ve çeşitli bölgelerde bulunan Fransızlar, İngilizler ve İtalyanlar ülkeyi terk etmişlerdi ve Mudanya Ateşkes Antlaşması ile birlikte ülkenin tek gücü artık fiilen TBMM hükümeti olmuştu. Buna rağmen İtilaf Devletleri Lozan Barış Görüşmelerine konferansta ikilik çıkarmak amacıyla ve kendi çıkarları doğrultusunda İstanbul hükümetini de davet etmişlerdi. Fakat bu konferansta İstanbul hükümetinin gitmesi TBMM tarafından uygun bulunmadı ve Mustafa Kemal Atatürk'ün o meşhur sözüyle Barış Konferansı'nda Türkiye'yi devletinin yalnız ve ancak TBMM hükümeti tarafından temsil edilir ifadesinin söyleminin bulunmasıyla birlikte artık saltanatın kaldırılması gereklilik olarak karşımıza çıkıyordu ve Doktor Rıza Nur tarafından verilen bir öneri doğrultusunda saltanatın kaldırılması gerçekleşti arkadaşlar 1 Kasım 1922'de. Birinci TBMM'nin yapmış olduğu ilk inkılap hareketi saltanatın kaldırılmasıdır. Zaten tek inkılap hareketi de saltanatın kaldırılmasıdır 1. TBMM döneminin. Meclisteki havanın gerginleştiğini gören Atatürk dediğimiz gibi bu teklifi kabul ederek saltanatı resmen kaldırdı. Gelin şimdi saltanatın kaldırılmasıyla birlikte neler yaşandı ona bakalım. Osmanlı Padişahı Vahdettin yurt dışına çıkarıldı ve Tevfik Paşa hükümetine son verildi. Bu iki isme özellikle dikkat edelim. Hanedan gönderilmiyor arkadaşlar. Sadece Vahdettin gönderiliyor. Hanedan halifeliğin kaldırılmasıyla birlikte gönderiliyor. Daha geçen sene sınavda soru olarak çıktı. Tevfik Paşa'ya da dikkat edelim. Hangi hükümet sona ermiştir? Saltanatın kaldırılmasıyla birlikte Tevfik Paşa hükümeti. İngilizlerin denetimine giren Vahdettin halifeliği halen elinde bulundurduğundan bu durum İngiltere tarafından kullanılabilir bir durum ortaya çıkarıyordu ve özellikle halifenin onlara sığındığı imajının yaratılması ve İslam koruyucusunun artık İngiltere'ymiş gibi lanse edilmeye başlamasıyla birlikte Avrupa'daki ve Arap dünyasındaki Müslümanlar ve Anadolu'daki Müslümanların biraz iç karışıklık yaşayabileceği korkusuyla Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları tarafından halifelik makamının başka bir Osmanlı hanedanına verilmesi öngörüldü ve bu doğrultuda halifelik Abdülmecit Efendi'ye verilerek halife seçildi ve son halife olarak karşımıza çıkan kişi Abdülmecit Efendi'dir.
Saltanatın kaldırılmasıyla devletin laikleşme yolundaki ilk ve en önemli adımı atılmış oldu. Böylelikle Osmanlı varlığı resmen sona ermiş oldu. Bu gelişmeyi de unutmuyoruz arkadaşlar. Burada dikkat edeceğimiz isimlerin başında Tevfik Paşa gelsin, hükümeti ve Abdülmecit Efendi. Hanedan üyelerinin de ülke dışına, sınır dışına gönderilmediğini bilelim arkadaşlar. Halifeliğin ilanıyla, halifeliğin kaldırılmasıyla birlikte gönderilecek. Evet, Ankara'nın başkent oluşu ise 13 Ekim 1923 tarihinde saltanatın kaldırılmasıyla birlikte yine meclis içerisinde çeşitli sesler çıkmaya başlamıştı. İşte yeni devletin başkenti neresi olacak? Ankara mı, İstanbul mu veyahut da başka bir bölge mi gibi söylemlerin çıkmasıyla birlikte artık TBMM tarafından yeni bir başkentin ilan edilmesi zorunlu hale gelmişti. Yine Lozan'da 2. TBMM tarafından onaylanmasının ardından 6 Ekim 1923 tarihinde İtilaf Kuvvetleri tarafından boşaltılmıştı İstanbul. Buna bağlı olarak devletin merkezi artık neresi olacağı tartışmaları beraberinde doğduğu için askeri koşullar ve askeri durumlar doğrultusunda yeni bir politik tavır alınması ve ülkenin resmi bir başkentinin olması zorunluluk olarak karşımıza çıkmaktaydı. TBMM Ankara'da bulunması ve başkentin de Ankara olmasının tercih edilmesi sebebiyle bu gelişmelere bağlı olarak İsmet Paşa ve silah arkadaşları tarafından, bazı önemli komutanlar tarafından, yani ama teklifi veren kişinin kim olduğunu sorabilirler. Burada Ankara'nın başkent olması teklifini veren kişi İsmet İnönü'dür arkadaşlar. İsmet Paşa'nın bu teklifiyle birlikte 9 Ekim'de sunulan bu teklif 13 Ekim 1923'te Ankara'nın başkent olmasıyla yeniden anayasaya girmiş oldu ve Ankara Türkiye Cumhuriyeti'nin TBMM'nin daha doğrusu başkenti oldu. Türkiye'nin bu anayasaya girmesi süreciyle birlikte Ankara'nın Türkiye Devleti'nin Makkari İdaresi Ankara şehridir. Yani başkent olarak ifadesi ortaya çıktı. Türkiye Cumhuriyeti'nin başkentinin Ankara olmasıyla birlikte artık merkez sorunlarıyla ilgili ilgilenebilecek ikinci bir merkez yapı teşkilatlanmasının oluşturulması gerekiyordu. Bu da nasıl bir oluşum arkadaşlar? Şimdi biliyorsunuz ki Osmanlı tarihinde İstanbul dışında kalan her yere taşra teşkilatlanması adı veriliyordu. O yüzden şimdi merkez teşkilatlanması ve İstanbul'un dışında yeniden bir başkentin oluşturulmasıyla birlikte Ankara'nın şehir ve imar politikası yeniden düzenlenecek. Buna bağlı olarak devlet daireleri, devlet kurumları İstanbul'dan alınarak yine Ankara'da merkez olmaklı üzere yeniden binalar yapılacak. Ankara'nın imar faaliyetlerine girişilecekti ve Ankara dışında kalan yerlere de taşra statüsü getirilmiş olacaktı. Böylelikle Türkiye Cumhuriyeti'nin başkenti de başkent sorunu da ortadan kaldırılmış oldu.
Evet, Cumhuriyet'in ilanına bakalım. 29 Ekim 1923 tarihinde Cumhuriyet'in ilan edilmesiyle birlikte Türkiye Cumhuriyeti'nin adı konulmuş oldu. Şimdi biz bu gelişmelere baktığımız zaman Cumhuriyet'in ilan edilmesine sebep olacak böyle önemli gelişmelere, bunların başında Amasya Genelgesi yer alıyor. Milletin varlığını yine milletin azim ve kararlılığı kurtaracaktır esasının yer almasıyla birlikte ve yine Erzurum Kongresi'nde milli iradeyi hakim kılmak esastır ifadesinin yer alması, yine Sivas Kongresi'nde bu kararların aynen kabul edilmesi, yine ayrıca TBMM'nin üstünde hiçbir güç yoktur ilkesinin vurgulanması teşkilat-ı esası ile artık neyin bir göstergesidir? Saltanat varlığının kabul edilmediğini ve yeni bir rejim anlayışının Türkler tarafından benimsenmek istediğinin bir göstergesidir. Son olarak ise saltanatın kaldırılmasıyla Cumhuriyet yolundaki en büyük ve en önemli siyasi adım atılmış oldu ve her ne kadar adı konulmasa bile Cumhuriyet için zemin hazırlanmış olmuştu saltanatın kaldırılmasıyla birlikte 1922'de ve buna bağlı olarak 9 Ekim 1923 tarihinde Ankara'da çıkan bir gazete haberinde, Yeni Gün gazetesinde, bu gazeteyi bilmekte fayda var. Yakında Cumhuriyet ilan olunacaktır haberlerinin çıkmasıyla birlikte konu yeniden meclisin gündemine gelmiş, milletvekilleri arasında konuşulmaya başlanmış ve halk tarafından da Cumhuriyet rejimine yönelik söylemler ortaya çıkmıştır ve yine buna bağlı olarak bir takım çatlak sesler de ortaya çıkmıştır arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyeti'ndeki yapılan her yeniliğin karşısında muhakkak bir olumsuz tavır takınan gruplar vardır. Şimdi Cumhuriyet'in ilanı konusunda Ekim bunalımı olarak adlandırılan bir kriz dönemine girildi. Bu Ekim bunalımı daha önceki yıllarda müfredatta yoktu. Bu kavram bilgisine dikkat edelim. Bu da soru olarak gelinebilir. Ekim bunalımı dediğimiz şey siyasi bir krizde beraberinde getirdi ve şöyle ki bakanlık seçimleriyle farklı siyasi grupların hükümette yer alma çabası yüzünden kilitlenmiş meclis çalışmaları devam edememişti ve yavaşlamıştı. Bu kriz sonucunda Ali Fethi Okyar hükümeti istifa etti ve meclis hükümeti sisteminin olumsuzlukları nedeniyle yeni bir sisteme geçilmesi ve yeni bir hükümet kurulması gündeme gelmişti. Bir an önce Cumhuriyet ilan edilip kabine sistemine geçilmesi gerektiği milletvekilleri arasında söylenmeye başlanmıştı. Yine Mustafa Kemal mecliste oluşan bunalıma bağlı olarak rejimden kaynaklandığını ve bu rejimin değişerek yeni bir sisteme geçileceğini ve bu sistemin kabine sistemi olacağını belirtti ve Cumhuriyet'in ilan edilmesine karar verdi ve 28 Ekim 1923 tarihinde efendiler yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz diyerek 29 Ekim 1923'te anayasanın birinci maddesi olarak yani anayasamıza girdi ve Türkiye Cumhuriyeti'nin yönetim şekli Cumhuriyettir ifadesi 1921 Teşkilat-ı Esası'nın içinde yer alarak yeniden ifade edilmiştir. Burada da yine dikkat edeceğimiz şey Cumhuriyet'in ilanı 1921 Anayasası'nda sonradan eklenen bir maddedir arkadaşlar. Bu soru olarak gelebilir. Türkiye Cumhuriyeti'nin yönetim şekli Cumhuriyettir ifadesi 29 Ekim 1923'te 1921 yani Teşkilat-ı Esasiye konulmuştur. Cumhuriyet'in ilanından sonra seçimlerin yapılması gündeme geldi ve Mustafa Kemal Paşa Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk Cumhurbaşkanı, İsmet İnönü de ilk başbakanı olarak seçildi. Cumhuriyet'in ilan edilmesiyle milli mücadele sürecinde esas alınan milli egemenliğin kayıtsız şartsız millete ait olduğu düşüncesi gerçekleştirilmiş oldu ve kabine sistemine geçirilerek Ekim bunalımı dediğimiz o meclis bunalımı ortadan çıkarılmış oldu, kaldırılmış oldu, giderilmiş oldu. Yine halifeliğin kaldırılması ve diğer inkılap alanlarındaki en büyük engel ortadan kaldırılmış ve buna bağlı olarak bu engelin ortadan kaldırılmasıyla yeni bir rejim harekatının ortaya çıkmasıyla yapılacak yeni inkılap hareketlerine yeni zeminler oluşturmaya ve dayanak oluşturmaya. Çünkü Cumhuriyet rejimi bunu istiyor. Cumhuriyet rejimi farklı bir şey istiyor diye yeni gelişmelerin önündeki engel, tıkanıklık giderilmiş oldu arkadaşlar. Evet, Cumhuriyet'in ilk hükümetini bilmekte fayda var. Bunlardan da soru olarak karşımıza gelebilir. Arkadaşlar tabii ki ilk Cumhurbaşkanımız kimdir? Mustafa Kemal Atatürk. TBMM Başkanı Fethi Okyar. Buna dikkat edelim. Başbakan İsmet İnönü ve Dışişleri Bakanı yine İsmet İnönü, Genelkurmay Başkanı Fevzi Çakmak, Şeriye Bakanı Mustafa Fevzi Efendi, İçişleri Bakanı Ferit Tek, Maliye Bakanı Hasan Fehmi Ataç, Adliye Bakanı Seyit Bey ve Milli Savunma Bakanı Kazım Özalp. Özellikle bu isme dikkat edelim, sınavda çıkabilir. Milli Eğitim Bakanı'nı da bilmekte fayda var. İsmail Safa Özler adındaki ilk Milli Eğitim Bakanımızdır Cumhuriyet rejimine geçilmesiyle birlikte. Naife Bayındırlık Bakanı ise Muhtar Çilli'dir. Sıhhiye Bakanı Doktor Refik Saydam ve Mübadele İmar ve İskan Bakanı ise Mustafa Necati Bey'dir. İktisat Bakanı ise Hasan Saka'dır. Buradaki bu yıldız attığım isimler soru olarak gelebilir. Bunları bilmekte fayda var arkadaşlar. Evet, halifeliğin kaldırılması 3 Mart 1924 tarihinde gerçekleşmiş yeni bir siyasi alanda yapılan inkılap hareketiydi ve bilindiği gibi Mercidabık ve Ridaniye savaşlarıyla Mısır'ın fethedilmesiyle birlikte Yavuz Sultan Selim 1517 yılında halifeliği oradaki İslam alimleri tarafından Osmanlı padişahı olan Yavuz Sultan Selim'e verilmesi uygun bulunmuştu ve artık Osmanlı Devleti yeni bir Yönetim yapısına, yani teokratik bir yönetim anlayışının bünyesinde bulundurmaya başlamıştı. Monarşik yönetim anlayışını pekiştirmiş ve teokratik yönetim anlayışına da sahip olmuştu. Özellikle Balkan Savaşları ve Birinci Dünya Savaşları ile birlikte dünyada yayılan milliyetçilik akımının etkisine bağlı olarak bazı ulusların isyan hareketlerinde bulunması ve halifeliğin siyasi makamdaki rolünü kaybetmeye başladığının göstergesi olarak karşımıza çıkması, yine Arapların Osmanlı Devleti'nden ayrılmaya yönelik çalışmalar içerisinde bulunması ve kutsal cihat edilmesiyle birlikte Birinci Dünya Savaşı sırasında buna çağrıya buluşulmaması üzerine artık halifeliğin siyasal anlamda bir geçerliliği kalmamıştı arkadaşlar. Hem Avrupalı devletler hem Müslüman ülkeler arasındaki insanlar arasında büyük bir bağlayıcılığı kalmamıştı. Özellikle TBMM'de saltanatın kaldırılması ile birlikte Vahdettin'in yurt dışına gönderilip yerine Abdülmecit Efendi'nin halife ilan edilmesiyle birlikte yeni bir halifelik makamı bulunması ve halifelik makamının İstanbul'da bulunmasıyla birlikte halifenin etrafında toplanan bazı çıkar odaklarının halifeyi kışkırtmaya başlaması ve yeniden Osmanlı'yı diriltebilme, yeniden halifelik makamını onurlandırabilme, saltanat rejimini yeniden getirebilme gibi düşüncelerin bulunması ve bunun Cumhuriyet'in esaslarına ters düşmesiyle birlikte meclisin buna karşı bir önlem alması gerekiyordu ve halifeliğin kaldırılmasının nedenlerine baktığımız zaman inkılapların önünde bir kere engeldi. Özellikle laiklik gibi ve diğer yapılabilecek inkılap hareketlerinin önünde. Cumhuriyetin temel değerleriyle bağdaşmıyordu ve laikliğin önünde engeldi. Yine Abdülmecit Efendi'nin padişah gibi davranmaya başlanmasıyla birlikte TBMM'nin içindeki bazı milletvekillerinin halife tarafından siyasi ahengi bozması, yani ona destek vermeye başlaması Abdülmecit Efendi'ye. İngilizler kadrolarında görevli olan Seyit Emir Ali ve Aga Ağa'nın Türkiye İçişlerinde karşılaştığı ortaya koyan mektubunun muhalif gazetelerden Tanin adlı gazetede yayınlanması. Şu çok önemli arkadaşlar. Bakın bu halifeliğin kaldırılmasında rol oynayan gazete Tanin gazetesi. Bunun mektubunu yazan kişi ise Seyit Emir Ali ve Ağa Han arkadaşlar. Bunlar Türkiye'nin iç işlerine karıştığı gerekçesiyle halifeliğin kaldırılmasına dayanak oluşturan kişiler ve dayanak oluşturulan muhalif gazetede Tanin gazetesidir. Bu üç isme, üç varlığa dikkat edelim. Mustafa Kemal bu nedenlerden dolayı halifeliğin kaldırılması konusunu 3 Mart 1924 tarihinde meclise dile getirmiş ve yine 3 Mart 1924 günü TBMM'de kabul edilen bir kanunla tartışmalar arasında halifelik kaldırılmış. Halifeliğin kaldırılması teklifini sunan kişiyi bilmekte fayda var. Şeyh Saffet Efendi tarafından verilmiştir. Urfa mebusu arkadaşlar. Burada dediğim gibi 4 isme dikkat edelim. Tanin gazetesine, Seyit Emir Ali'ye ve Ağahan'a ve Şeyh Saffet Efendi'ye Urfa mebusu, bu isimlere dikkat edelim. 3 Mart 1924 tarihinde yaşanan diğer gelişmelere baktığımız zaman, yani burada bir paket program gibi düşünebilirsiniz. Halifeliğin kaldırılmasıyla birlikte bazı gelişmeler yaşanmıştır. Paket program çerçevesinde diğer gelişmelerde yani yasal olarak meclisten çıkmıştır. Mesela Tevhid-i Tedrisat Kanunu yine öneriyi veren kişi Manisa mebusu Vasıf Bey tarafından ve 50 kişilik bir milletvekili heyeti tarafından verilmiştir. Eğitim öğretim kurumlarının birleştirilmesi ve devlet denetimine alınması, tüm okulların Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlanması, medreselerin kapatılması, çağdaş okulların yerine açılması gerektiği savunulmuştur. Yine halifeliğin kaldırılması ile birlikte yaşanan siyasi gelişmelerin başında yer alır. Şeria ve Evkaf vekaletinin kaldırılmasıyla birlikte yine bu öneriyi de veren kişiyi bilmekte fayda var. Siirt mebusu Şeyh Saffet Efendi tarafından verilmiştir. Şeria ve Evkaf vekaletinin kaldırılmasıyla yerine Diyanet İşleri Başkanlığı ve Vakıflar Genel Müdürlüğü kurulmuştur. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın kurulmasıyla Şeyhülislamlık makamı sona ermiştir. Zaten bu da soru olarak geldi arkadaşlar. Diyanet İşleri Bakanlığı'nın oluşturulması artık halifeliğe gerek kaldığının bir göstergesi değildir arkadaşlar. Erkan-ı Harbiye Vekaletinin kaldırılmasıyla yine Genelkurmay Başkanlığı ve Milli Savunma Bakanlığı kurulmuştur. Yani askeri anlamda da kurumlar yeniden düzenlenmeye gitmiştir ve ordu ve din işleri siyasetten ayrılarak laik toplum yapısının ve yine askeri yani sivil toplum yapısının oluşturulmasına çalışılmıştır. Bu da ordunun siyasetten ayrılması yönündeki yapılan gelişmelerin başında yer alır. Osmanlı Hanedanı mensuplarının yurt dışına çıkarılmasıyla birlikte bu öneriyi de veren kişi yine Şeyh Saffet Efendi'dir. Şeyh Saffet Efendi bu dönemde yani 3 Mart 1924 tarihinde arkadaşlar çoğu öneriyi veren kişidir. 53 milletvekiliyle birlikte verilmiştir. Bu yasak kadınlar için Adnan Menderes döneminde 1952'de, erkekler için ise 1974'te Bülent Ecevit döneminde kaldırılmıştır ve ülkeye dönüşlerinde herhangi bir engel bulunmamaktadır. Günümüzde de zaten ülke içerisinde çeşitli organizasyonlar yaparak kılık kıyafet veyahut da nasıl diyelim kıyafet satımı konusunda, Osmanlı hanedan giysileri satımı konusunda varlık göstermektedirler. Şimdi halifeliğin kaldırılması ile birlikte inkılapların en büyük engeli kalkmış oldu ortadan ve yabancı devletlerin bazı sorunları iç işlerimizi bahane ederek karışmasının önünde geçilmiş oldu ve ulus toplum anlayışı güçlendi. İki başlılık sona erdi, milli egemenlik anlayışı güçlendi ve laikleşme yolunda en önemli adım atılmış oldu. Şeyhülislamlık makamı da sona ermiş oldu arkadaşlar. Böylelikle artık dünyada Hem halifelik hem de Şeyhülislamlık makamı gibi bir makam kalmadı. Sadece Türkiye Cumhuriyeti'nin Diyanet İşleri Bakanlığı ve Diyanet İşleri Başkanı ülkenin dini politikalarından, dini işleyiş kurallarından yürütmesinden sorumlu olan kişidir arkadaşlar. Gelelim burada videomuzun sonuna. Bir sonraki dersimizde yine başka bir alanda yapılan inkılap hareketlerini değerlendirmek üzere sizlerle buluşmayı hedefliyoruz. Kanalımıza abone olmadıysanız kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.